Merhabalar. Bugünkü videomuzda dolaşım sisteminden ve kalpten söz edeceğiz. Dolaşım sistemi besin ve oksijenin hücrelere taşınması, oluşan atıkların da dokulardan uzaklaştırılarak ilgili organlara taşıyan sisteme biz dolaşım sistemi diyoruz. Peki görevlerini başlıklar halinde toplamamız gerekirse dolaşım sistemi ne yapar? Besin ve oksijeni hücrelere taşır. Yine hücrelerde oluşan metabolik atıkları, özellikle metabolik bakın atıkları, mesela karbondioksit, amonyak bir metabolik atıktır. Bunları taşır. Yine hormonları hedef organlara taşır. Vücut ısısını oluşturur. Plazma ile antikorları taşır. Yani dolaşım sisteminin görevlerini kısaca böyle özetleyebiliriz. Dolaşım sisteminin 3 ana elemanı vardır. Birincisi kalp, ikincisi damarlar, üçüncüsü de kan. Şimdi bu videomuzda kalpten söz edeceğiz. Kalp nerede bulunur? Göğüs boşluğunda. Diyafram kası nerededir? Göğüs ve karın bölgesini birbirinden ayıran kastır diyafram kası. Göğüs boşluğunda diyaframın üstünde iki akciğerin arasında. Özellikle sola eğik olarak bulunur kalbimiz. Görevi nedir? Kısacası tüm vücuda kanı pompalamak. Kalbimiz tabii bu göğüs boşluğunda kaburgaların arasında o şekilde korunmakta. Ancak dıştan içe doğru da 3 tabakayla korunmakta. Bunlardan birincisi perikard. Perikard aslında bağ dokusudur. Çift katlı zarla çevrili olup arasında bu iki zarın arasında da sıvı vardır. Biz buna perikard sıvısı diyoruz. Görevi nedir? Tabii kalbi özellikle korumak ve sürtünmeyi azaltmak. İkinci tabakamız miyokard tabakası. Miyo kasılan demek, yani kalp kasının bulunduğu tabakadır. Aynı zamanda burada neler var? Koroner damarlar. Koroner damarlar çok önemli. Kalbi besleyen damarlardır. Yani kalp bütün vücuda kan pompalarken pompaladığı bu kandan kesinlikle faydalanmaz. Peki kalbi kim besler? Koroner damarlar besler. İşte bu damarların tıkanması, herhangi bir sebeple tıkanması durumunda kalp krizi yani enfarktüs oluşur. Miyokard tabakası en kalın olan sol karıncıktır. Çünkü buradan aort çıkar ve aort tüm vücuda kanı pompaladığı için en kalın, duvarı en kalın sol karıncıktır. Miyokardın en kalın olduğu tabaka. Yine üçüncüsü en içte bulunan endokard tabakası. Kalbin iç yüzeyini örter. Yapısında tek katlı yassı epitel var. Biz buna endotel diyoruz. Endotelden oluşur. Ve kolaylıkla kanın bu yassı epitel akışını, kanın akışını kolaylaştırır.
Kalbin anatomisine baktığımız zaman iki kulakçık yani atrium, iki karıncık yani ventrikülden oluştuğunu görüyoruz. Yine kalbin sağ kısmı daima kirli, sağ kısmı daima kirli kan, yanlış yazmışız, kirli. Sol kısmında daima temiz kan bulunur. Yani temiz kan akciğer oksijence zengin kan anlamına geliyor temiz kan dediğimiz zaman. Kirli kan ise oksijence fakir kandır. Yine sağ kulakçıklardan karıncıklara doğru kan kulakçıklardan karıncıklara doğru akar. Yine toplar damarlar kulakçıklara açılır. Atar damarlar da karıncıklardan kanı pompalar. Yani toplar damarlar bir nevi kanı tüm vücuttan toplayıp kalbe boşaltan damarlardır. Sanki kalp onu emiyor gibi düşünün. Atar damarlar da adından belli. Yani kalpten kanı atan damarlar, yani vücuda pompalayan damarlardır. Yine sol kulakçık ile sol karıncık arasında da biküspit yani mitral kapakçık bulunur. Sağ kulakçık ile sağ karıncık arasında ise triküspit dediğimiz üçlü kapakçık vardır. Sistol yani kasılma hareketiyle bu kapakçıklar açılır ve kulakçıklardan karıncıklara pompalanmış olur kan. Yine kulakçıklar kasıldığı zaman da bu sefer alttaki atar damarlar açılır ve kan vücuda pompalanmış olur. Yani kulakçıkların kasılmasıyla açılır, kanı karıncıklara pompalar demişiz bu kapakçıklar için. Yine sağ kalbin sol karıncığından çıkan aort, kalbin sağ karıncığından çıkan akciğer atardamarında yarım ay kapakçıkları bulunur. Bu kapakçıklar tek yönlü çalışır. Yani karıncıkların kasılmasıyla kanı vücuda doğru iter, pompalar ve açılır. Yine karıncıkların gevşemesiyle de kapanır. Bu kapakçıkların bozulması sonucu kan kalbe doğru geri kaçar. Bu hastalığa biz üfürüm adını veriyoruz. Yine kalp seviyesinin altındaki toplar damarlarda da kalbe doğru açılan tek yönlü kapakçıklar vardır. Yani yer çekimine zıt yönünde kalbe doğru açılan tek yönlü kapakçıklar. Bu sadece toplar damarlarda var. Yani kulakçıkların gevşemesi ve bu kapakçıkların tek yönlü çalışmasıyla kan kalbe yani kulakçıklara dolar.
Evet, şimdi kalbin çalışması şöyle söyleyelim. Embriyonun kalbi 4. haftada atmaya başlar. Ve sadece kalp kasına ait bir özelliktir. Yani kendi impulsunu oluşturabilme. Yani kalbin kasılıp gevşemesi sürecinde meydana gelen olayları sıralamak gerekirse, örneğin sinoatriyal düğüm dediğimiz bir düğüm var. Bu düğüm kendi impulsunu oluşturabilme özelliğine sahip. Bu sadece kalp kasında bulunan bir durum demiştik. Kalpte bulunan bir durum. Sinoatriyal düğümün kasılma ritmini başlatmasıyla bu kulakçıkların kasılmasına neden olur. Yine ardından atrioventriküler düğüm dediğimiz düğüm uyartı, impuls bu düğüme gider. Bu düğümün kasılmasıyla bu impuls his demetlerine, oradan da Purkinje liflerine dallanır. His demetleri kas telcikleridir. Ventriküllere yani karıncıklara dağılmış olan kas telcikleridir. Bu telcikler belli yerlerde dallanır. Dallandığı zaman Purkinje liflerini oluşturur. İşte bunların da şey yapmasıyla yani impulsu almasıyla karıncıklar kasılmış olur. Bu düğümlerin yerini de söylemek önemli. Sağ kulakçığın üst arka tarafında bulunur sinoatriyal düğüm. Atrioventriküler düğüm de sağ yine kulakçığın alt duvarında yer alır. Evet. Şimdi birkaç da tanımdan söz edelim ve bu videomuzu tamamlayalım. Nabız. Nabız nedir? Atar damar çeperinde kalp atışının duyulmasıdır nabız. Normal bir insanda dakikada 60 ila 80 kez atar. Peki kalp atışı nedir? Kanın kulakçıklara dolup karıncıkları terk etmesi sürecine kalp atışı adını veriyoruz. Aritmi kalp ritminin bozulması durumudur çeşitli nedenlerle. Taşikardi ise kalp atışının atış hızının dakikada 100'ün üstüne çıkması. Bradikardi dediğimiz olayda kalp atış hızının dakikada 60'ın altına inmesidir. Evet, bu tanımlardan sonra bu videomuzu tamamlayalım. Hepinize iyi günler diliyorum.